Öncelikle Vodafone Yanımda hesabımıza giriş yapıyoruz. Sağ taraftaki sekmeye tıklayarak oradan açılan pencereden bana ne var'a tıklıyoruz. Evet, şimdi de hemen çarkı çevire tıkladık. Daha sonra çarkımızı tutarak sağ tarafa doğru çevireceğiz yavaşça. Hangi hediyeyi istiyorsak ona doğru çevireceğiz. Ben 5 GB internet istediğim için tutaraktan 5 GB internetin üzerine getireceğim. Sağa doğru çeviriyoruz, unutmayın. Ve bırakıyoruz. Bıraktığımızda hangi hediyeyi istiyorsak onun üzerinde tekrardan duruyor. Beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı unutmayın.